Şu anda arkadaşlar ortam çok güneşli değil. İnşallah net bir şekilde görüyorsunuzdur. Ben araçla geldim. Bu arada arkadaşlar biraz ekran buğulanmış az önce, onu da söyleyelim. Yani arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız ya? Arkadaşım burası gerçekten çok güzel bir yer. Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüs sebebiyle evden dışarı çıkamıyoruz ama ben bir farklılık yapmak istedim ve çoktandır vlog çekimi yapmıyordum. Kendi aracımla çıktım ve bulunduğum bölge çok güzel bir bölge. Marmaris Datça bölgesinde yaşadığım için evet, kapıyı açalım. Bakalım neredeyiz arkadaşlar. Ben size şöyle bir manzarayı göstermek istiyorum. Evden çıkamıyoruz. Birçok kişi evden çıkamıyor ama insan kendi fırsatlarını kendi yaratır diye düşünüyorum. Şu an burası Marmaris'e yakın bir yer. 70 kilometre uzaklıktaki Datça. Daha önce burada ben şuradaki restoranda bir çekim yapmıştım. Seyir Tepesi diye geçiyor burası. Gördüğünüz gibi hayat akıyor. Bakın hayat akmaya devam ediyor. Böyle güzellikler var. Doğanın güzelliklerini kaçırmayın arkadaşlar. Her ne kadar sosyal mesafe kuralı olsa da ben kendi aracımla geldim. Araba burada duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi biraz aşağıdan da size çekim yapacağım. Bu sefer de hem sohbet olsun, hem muhabbet olsun, hem kendi samimiyetimizle gündemle ilgili biraz konuşalım, sohbet edelim istedim. Özellikle Samimi Mutfağı 11.000 aboneye taşıdınız. Bunu başaran sizlersiniz. Bir kusurumuz varsa, videolarımızla ilgili yapmamızı istediğiniz yenilikler varsa lütfen bizlere iletin. Biz de onları yerine getirmeye çalışalım. Tabii ki sadece abonelerimiz değil, videolarımızı takip eden herkes abone olsun olmasın Samimi Mutfak ailesinin bir parçasıdır. Çünkü bizi bugünlere sizler getirdiniz arkadaşlar. Ben de size bir değişiklik yapmak istedim. Böyle saat kaç? Şu anda bildiğim kadarıyla 16 falandır yani. 18 falandır pardon. 6-6.30 gibidir saat. O yüzden güneş de biraz böyle saklanmaya başlamış ama Datça'da mükemmel bir hava, mükemmel bir doğa var. Bu videonun devamında bir yere ayrılmayın. Aşağıdan da manzaraları göstereceğim. Şöyle bu tarafta arkadaşlar aşağı manzarası da var. Orayı da hep beraber birazdan göreceğiz. Zaten anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ben şimdi biraz daha aşağı ineyim. Oradan da biraz manzara görüntüsü çekeyim. Burası seyir terası olarak geçiyor. Böyle 30-35 liraya, 50-60 liraya güzel yemekler yiyebilirsiniz. Izgara falan aldığınızda burada arkadaşlar bildiğim kadarıyla karışık ızgara 80 TL gibi bir şey.
Günümüz şartlarında biraz belki pahalı olabilir ama böyle bir manzara için arkadaşlar ve salatasıyla, ızgarasıyla çok güzel 3 çeşit karışık ızgara veriliyor. Buraya yolunuz düşerse Seyir Tepesi'ne de buraya mutlaka uğrayın. Deniz Hanım var yöneticisi. Ona bizim selamlarımızı iletin. Samimi Mutfak'tan gördük geldik deyin. Size yardımcı olurlar. Tabi burada amacımız reklam yapmak değil. Çünkü Datça'da birçok yemek yenilecek yer var ama burası en kalitelilerinden birisi arkadaşlar şurası. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Yavaş yavaş aşağıya gideceğim. Belki o sahil boyundan biraz çekim yaparız. Biraz da şu arka tarafta şu gördüğünüz yeni yapılan otellerin orada çok güzel bir manzara var. Orayı da sizlerle alalım. Sonra bu videomuzu bitirelim. Bugün de böyle vlog tarzında bir çekimimiz olsun. Bu da benim nacizane araç. Onunla geziyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım aşağıya doğru inelim. Bu arada arkadaşlar reklam yapmak gibi olmasın da aracım temizdir yani. Kaç binde bak, 48 bin kilometrede. Bakın koronavirüsü kapsamında hemen evden çıkarken maskemi de aldım, buraya koydum. Bunu da söyleyelim. Bu arada güneşte koronavirüsü ölüyor arkadaşlar. Özellikle 8-9 saat güneşte kalan eşyalarda koronavirüs kalmıyor. Evinizden içeri girerken elbiselerinizi çıkartın, bir yere asın. Daha doğrusu girdikten sonra onu bir yere asın. 8-9 saat orada havalandırın. Böylelikle üzerinizde bulaşmışsa bile orada ölecektir. Bundan emin olabilirsiniz diyelim. Aşağıya doğru geçelim. Yani arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız ya? Arkadaşım burası gerçekten çok güzel bir yer. Hemen böyle virüsün şeyi biter bitmez arkadaşlar dışarı çıkma yasağı. Hemen kendimi dışarı attım. Siz de böyle zaman buldukça kendinizi dışarı atın ama insanlardan uzak olmaya dikkat edin. Tabii ki kurallara uyalım arkadaşlar. Uymayanları da uyaralım. Ben şimdi size buranın en güzel manzarasının olduğu yere getireceğim size. Bence bu Datça'nın en güzel manzarası burada var arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence çok güzel. Samimi Mutfağa yakışır. Ben şuraya arabayı bir park edeyim aşağı doğru inmeden. Ya bu ne güzelliktir kardeşim. Arkadaş çok güzel ya gerçekten de. Gelebiliyorsanız gelin arkadaşlar da şu koronavirüsü belası bir bitsin de ondan sonra şöyle aracımızı buraya bir park edelim. Dörtlülerimizi yakalım. İnelim aşağıya. Ya gerçekten arkadaşlar öyle böyle değil, çok güzel. Ben buraya geliyorum işte. Veya Marmaris'teki böyle yüksek yerler var. Oralara geliyorum. Şu aşağıda gördüğünüz yer, orası tatlı su. Türkiye'de böyle tatlı suyun gölden denize birleştiği çok ender yerler vardır. Bakın papatyalar açmış. Burada çok büyük papatyalar var. Şunun büyüklüğünü görüyor musunuz?
İnanılmaz büyüklükte ve bunlar genelde işte ilaç yapımında falan tıbbi papatya olarak da geçiyormuş. Şurası eski şeyin böyle amfiteyatro gibi yerlerin kurulduğu yerler. Gördüğünüz gibi orada büyük tekneleri görüyorsunuz. Tanker tekneleri falan buraya geliyor. Ben şöyle size burayı göstermek için biraz da yürüyeyim istedim. Çok güzel yerler arkadaşlar. Tabi buraya da bir büyük otel yapıldı. Şöyle aşağıya düşmeyelim de. Gördüğünüz manzara inanılmaz. Orada kuğular falan da var. Bilmiyorum şu an görebiliyor musunuz da. Bakın şuralarda kuğular, hayvancıklar, balıklar falan var. Burası tatlı su. Göl. Buranın çamurunun çok iyi geldiği söyleniliyor. Gölden denize doğru akıyor. Denizde bu saatlerde, bu mevsimde tıklım tıklım dolu olurdu aslında. Şu anda da çok rahatlıkla denize girilebiliyor. Ancak işte koronavirüs sebebiyle halk denize çıkmayı pek tercih etmemiş. Biz birazdan aşağı ineriz. Bu arada arkadaşlar biraz ekran buğulanmış az önce, onu da söyleyelim. Şimdi şu aşağıya götüreceğim sizi. Şu sahile. Orayı da şuradan kenardan dolanarak ineyim. Orayı da bir izleyelim. Burada liman var. Bu limandan daha önce ben cennet koylarına tekne gezisi düzenlemiştim. Bu videoda böyle olsun istedim. Koronavirüsle ilgili düşüncelerinizi bizlere söyleyebilirsiniz. Ben şunu dile getirmek istiyorum. Türkiye'de değil, dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. İnsanların birbirlerine karşı bakış açısı bile değişecektir. Ama şunu da unutmayın ki insanlar maalesef kendi ektiklerini biçiyorlar. Bu virüs durduk yere ortaya çıkmış bir şey değil. Kim bilir bunun arkasında insanoğlunun hangi yaptığı hata vardır. İşte Çin'deki yaptığı hata mı var? Oturup laboratuvarda mı yaptılar? Vay biyolojik silahtır falan. Sonuçta bunu insanlığın yaptığı bir hata. Şöylesine güzel bir doğa, böylesine güzel bir tabiat, kuş seslerini duyuyorsunuz. İnsana tabiat zarar vermez arkadaşlar. İnsana insanın kendisi zarar verir. Bakın oradaki evleri. Her tarafa ev yapmışlar. Her tarafı doldurmuşlar. Buraları yıkmışlar, ev yapmışlar. Oraları otel yapmışlar. Buraları bu şekilde bakın hala inşaat sürüyor aşağıda. Böyle olunca işte sen doğaya zarar verirsen doğa da kendisini korumak ister. Bu arada çıktığım yere bakar mısınız? Aşağıya bir düşsem Allah korusun. İşte arkadaşlar size böyle videolar getirebilmek için çok eziyet çekiyoruz. Hadi gelin aşağıya doğru inelim. Şu sahile bir inelim. Bu tarz gezi videoları veya vlog videolarımızın devamı için bize yazmayı unutmayın. Ben araca doğru geçiyorum. Kuş seslerini herhalde alıyorsunuzdur. Anlatmaya bile gerek yok. Şu çiçeklerin güzelliğine, şu doğanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar yani ne bir parayla ölçülebilir ne de böyle maddi olarak ölçülemeyen şeyler yani bunlar. Bakın çiçeğin boyu neredeyse benim boyuma gelmiş. Kaç santim çiçek.
Evet, mükemmel bir manzara. O dağdan da Marmaris'e gidiliyor. O dağ böyle dolanılıyor ve o ileriden Marmaris'e gidiliyor. Şu karşıdaki gördüğünüz adalar da işte komşu ülkelerin adaları. Ya işte böyle. Hadi inelim arkadaşlar aşağıya. Ben yukarıdan aşağıya doğru geldim arkadaşlar. Biraz da sohbet edelim. Şu gördüğünüz apartlarda sağlı sollu buralarda rahatlıkla gelip konaklayabiliyordunuz. Yani koronavirüs öncesi. Bisiklet olayı burada çok yaygın. Bisiklet kullanabiliyorsunuz. Ucuza bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Sağda solda bu gördüğünüz yerlerin çoğu apart. Şu tepedeki oteller kompleksleri daha yeni yapmaya başlamışlar. Galiba bu seneye yetiştirmeye çalışıyorlardı. Bakın burada Datça Beach Camping bölümü var. Yani kamp alanları gibi yerler var. Küçük çaplı da olsa. Buradan şimdi ben sahile kadar araçla ineceğim. Orada aracınızı park edebiliyorsunuz. Tabii yazın buralarda yer bulmanın imkanı yok. Şimdi koronavirüs sebebiyle birazcık şey ama buralarda yer bulamazsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bugün burası açık. Açık olduğu için arabayla şöyle ileri doğru bir götürelim aracımızı. Şu sahilden dönelim. Burada park yasağı var ama 5 dakika durup döneriz artık yani. Park etmeyeceğiz aracımızı. Şöyle sahili size bir gösterelim. Şu anda arkadaşlar ortam çok güneşli değil. İnşallah net bir şekilde görüyorsunuzdur. Ben araçla geldim. Sahilde biraz hava alacağım burada. Şu yukarıda az önce o tepedeydik. Oradan aşağıya indik. Seyir tepesi orası. Sahili görüyorsunuz. Pırıl pırıl. Dediğim gibi bu mevsimde, bu aylarda bura tıklım tıklım dolu olur. Şimdi denize girseniz rahat rahat yüzersiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız.